Bu dersimizde ev grubunu oluşturabilmek için başka bir yöntem, yani klasik masa üstündeki pencere üzerinden nasıl yaparız bu konuyu inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle dosya gezginini açalım. Dosya gezginini açtıktan sonra herhangi bir klasör içerisine girelim. Yani masa üstündeki klasörler içerisine girdim. Burada paylaş olarak bulunan bir bölümümüz var. Paylaş bölümüne girdikten sonra daha önce şu anda ev grubu olmaması sebebiyle hem ev grubunu buradan oluşturmuş olacağız veya ev grubuna katılma işlemini yapacağız. Yani mevcut bir ev grubu varsa diğer bilgisayarlarda bunlara katılma işlemini yapacağız. Eğer yoksa biz istersek oluşturabileceğiz. Bu butona klikledikten sonra ev grubu oluşturmak istediğimizi bulup hemen devam ediyoruz. İleriye klikledikten sonra bize paylaşmak istediğimiz klasörleri ve bunların izinlerini belirtiyor. Paylaşılmayan, paylaşılan gibi. Şu anda sadece belgelerin paylaşılmıyor. Diğerlerinin hepsini otomatik olarak paylaşıma açtı. Biz de hiçbir değişiklik yapmadan devam ediyoruz. Siz kendi isteğinize göre bu paylaşımları ayarlayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken konu şudur. Önünüze gelen bir pencerede herhangi bir yazıyı okumadan geçmeyin. Yani Windows size bir mesaj veriyor olabilir, bir hata veriyor olabilir ya da sürekli alıştığınız ileri ileri ileri, iptal ileri gibi yapıları çok fazla kullanınca artık insanlar bunu okumamaya başlıyorlar. Fakat işte en büyük hata burada başlıyor. Genelde Windows kullanıcıları diyebilirim ki bu tamamen kişisel fikrimdir. Bunu da tekrar belirteyim. Ki bu kişilerin sorunu veya kişilerin suçu olarak söylemiyorum. Alışkanlıklar böyle geliştiği için söylüyorum. Bunu hepimiz yaptık. Bu konuda hiçbir şeyimiz yok. Okumadan pencerelere geçme alışkanlığımız edinildi. Yani Windows üzerinde bu. Çünkü hataları okuduğumuz zaman anlayamaz durumdaydık. Çünkü anlaşılacak mesajlar verilmiyordu. Bunu bütün Windows kullanıcıları bilir. Bu herhangi bir tarafı suçladığım için söylediğim bir şey değil. Tekrar belirtmek isterim. Fakat okuduğumuz bir şeyi anlamasak da mutlaka bir okumaya çalışmak veya çatpat İngilizce işletim sistemi kullanıyorsak herhangi bir sözlükte anlamadığımız bir şeyi çevirmeye çalışmak çok daha doğru olacak. Çünkü sizin istemediğiniz bir şeyi onaylamak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Sadece bakmadığınızdan dolayı birçok şeyi kabul edip hem bunlar virüsler, çerezler gibi bilgisayarınıza zarar verebilecek veya sizin farkında olmadan videolarınızı, resimlerinizi, fotoğraflarınızı ağda farklı kişilere dışarıdan, çünkü wireless bağlantısı evin dışına da çıkabildiğinden dolayı dışarıdaki bir bilgisayar sizin resimlerinize, videolarınıza ulaşabilir. Bu tip konularda özellikle ne yapmak istediğinizi net bir şekilde bilgisayara söyleyin. Daha sonradan resimlerime uzaktan erişilmiş, çalmışlar gibi şeyleri söylemenin hiçbir manası yok. Çünkü siz düzgün bir şekilde dosyalarınızı bilinçli bir şekilde paylaşırsanız kolay kolay kimse resimlerinize veya dosyalarınıza ulaşamaz. Burada hemen bir şey daha söylemek istiyorum.
Bir şeyi korumanın veya o şeyi kırmanın kesinlikle sonu yok. Biraz daha iyi korunur, biraz daha iyi kırılır. Yani bu işler sürekli paralel olarak yürüyen işler. Fakat biz ev kullanıcılarını düşünmemiz sebebiyle, bu eğitimin amacı ev kullanıcısı ve normal kullanıcılar olması sebebiyle, yani ileri düzey kullanıcılar için oluşturulmuş bir eğitim seti olmaması sebebiyle bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok yüksek bilgiye sahip insanlar bilgilerinizle çok fazla uğraşmayacaktır. Bu sebeple fakat bu durum sizin bilgilerinizi rahatlıkla her yerde paylaşabileceğiniz anlamına gelmez. Yani neyi yapıyorsanız bilinçli yapın ve okuyun ekranları. Ekrandaki satırları okumadan geçerseniz yapacağınız yanlışlığın sorumlusu da siz olacaksınız mutlaka. Ve biz bu açıklamadan sonra ileri diyerek devam edelim. Şu anda ev ağı oluşturuldu ve ev ağında şifremizi buradan direkt olarak kullanabilecek duruma geldik ve son dedikten sonra artık ev ağımızı oluşturmuş oluyoruz. Ev ağı görüntüleme işlemine klikledikten sonra hiçbir tepki almıyoruz. Biz ev grubumuzu da gördüğünüz gibi yine oluşturmuş olduk. Dosyalarımızın hepsini paylaşıma açmış olduk. Bu şekilde görünüm penceresi paylaş bölümü içerisinden rahatlıkla ev grubunuzu oluşturmanız mümkün olacaktır.